Merhabalar efendim.
Başladık.
İDA Ultra için yola çıkıyoruz. Evet, İDA Ultra maraton yolculuğumuz devam ediyor şu an. Edremit'e geldik. Yaklaşık bir 20 kilometre sonra Hattuşa Otel tarafına girip şimdi etkinlik alanına ve yarış alanına doğru gideceğiz. Sonrasında hazırlıklarımızı yaptıktan sonra yarına bakacağız, değil mi Sayın Emrah Bey?
Evet öyle. Şu an.
Ama bugün enteresan bir sahne görüyoruz. Kaz Dağları'nda inanılmaz bir bulut oturması var. Biz ona ne diyelim Emrah?
Kaz Dağları yok.
Kaz Dağları yok.
<laughs> Yani şu an Kaz Dağları'nı görmüyoruz.
Çünkü tamamen buz. Yani ümit ediyorum bugün 114 koşanlar, 66 koşanlar, onlar sanırım onun içerisinde geçmiyorlardır diye ümit ediyorum. Çünkü biz buradan bakarken korktuk biraz.
Yani şu an onu izliyoruz.
Onlar için kaygılıyız.
Hakikaten korkunç.
İnşallah öyle değildir durumlar. Gidince yakaladığımız bir iki abimize halleri varsa, konuşabilecek durumdalarsa sormak isteriz abilerimize, ablalarımıza.
Kaybolmadılarsa tabii bir de.
Aynen, aynen.
<laughs> Evet.
Hattuşa'da görüşeceğiz. Şu an itibariyle Hattuşa Otel'in önüne geldik. Birazdan alana gireceğiz. Kitlerimizi aldıktan sonra bir ortamı bir koklayalım, nedir ne değildir. Sonra gelip işte aracımızı bir yerlere yerleştirip kampımızı başlatmamız gerekiyor. Yarın hazırlıklarına öyle gireceğiz. Şu an itibariyle Hattuşa Otel'deyiz. Register masasına, kayıt masasına doğru gidiyoruz. Kitlerimizi alacağız birazdan. Olaylar başlıyor. Hadi bakalım.
Semeleştikten sonra ortamı anlayana kadar zaman geçti ama kitimi almayı, <laughs> sağlıklı bir şekilde kitimi almayı başardım.
Sıcak yalnız ya.
Evet, aynen, güzeldi şu an.
Yağmur.
Gidiyoruz. Şimdi organizasyon olarak çok bizim de tecrübeli olduğumuz söylenemez. O yüzden yerleşkenin biraz büyük olması ve otel müşterilerine mi diyelim? O yüzden hani aynen o yüzden böyle etkileşim alanının biraz nasıl söyleyeyim dağınık olduğu ya da biz en azından şu an keşfedemedik, o da olabilir.
Öncelik ya da hani <laughs> dağınık.
O yüzden bakalım şimdi bir insanlar nerede böyle göreceğiz. Ona göre hal alacağız. Yoksa karavanımıza geçip <laughs> koşu saatini bekleyeceğiz. Yaklaşık 12 saat. Evet, Hattuşa Termal Otel'in tam karşısındaki bir boşlukta kendimize aracı koyabileceğimiz bir yer bulduk. Biliyorsunuz okulumuzun bir crawler aracı var. Leopard Project diye adlandırdığımız. Bu araçla geldik.
Kendisi daha burada.
Evet, şu an burada. Bu arada ulaşım ve konaklama sponsorumuz saygıdeğer Açı Koleji Yönetim Kurulu'na ve değerli hocalarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar. Birazdan kurduk. Ufak bir yemek yapacağız. Sanırım biraz yağmurdan dolayı çok böyle etkileşimli bir ortamda değiliz. Bir de biz dışarıda kaldık hali. O yüzden yarının hazırlıklarını mental olarak yapıp Saccım'la biraz muhabbet edeceğiz. Sonra da uyuyup erkenden kalkacağız.
Anın tadını çıkartacağız biraz çünkü
İlerleyen zamanlarda küçük şeyler konuşacağız, vereceğiz.
yarın pek tadımız kalmayabilir çünkü. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Biraz şanssızlık oldu galiba. Tam başladık ki yağmur aracımızın herhalde eğimiyle alakalı olabilir.
Aynen.
Biraz bu taraf olduğu için sanırım yağmur biraz geliyor. Ya da bu kayıtlara geçsin. Bu crawler abi bu işi düzgün yapın lütfen. Yani ya biz bu işi tam bize anlatamadınız ya da bu işi siz yapamadınız. Bilemedik.
Bir yerde bir sıkıntı var.
Bir yerde bir sıkıntı var ama gördüğünüz gibi.
Hadi.
Oğlum bunun burada...
Yemeğimizi yedik, yağmur dindi.
Tabii ki.
Şaşırdık mı? Hayır. Yarın inşallah koşuda da yağmur yok görünüyor. Ancak belli olmaz bu işler. Olsa da olmasa da, olsa da olsa da her türlü biz buraya koşmaya geldik.
Doğa bu.
Şu an bulunduğumuz nokta finish çizgisinin çok yakınında. Hala gelen sporcularımız var. 114'çülerin hala geliyor olması gerekiyor. 60'çılar, 66'cılar geldi büyük ölçüde. Ama 114'çüler hala geliyor. Allah yardımcı olsun. Onları gerçekten yürekten ve <laughs> ne diyelim? Yani en içten dileklerimle kutluyorum ve hakikaten takdir ediyoruz.
En içten dileklerimle kutluyorum yani. <laughs> Aynen.
Yani inanılır gibi bir şey değil. Nasıl yapılır?
Sabah başladılar 7-8 gibi herhalde.
Yani evet.
Şu an saat 8'e geliyor.
Evet, nasıl yapılır bilmiyorum.
12 saate doldurdu.
Arabamızdaydık. Böyle yağmurdan kaçmak için sığınmıştık arabaya. Her şey güzeldi. Sonra biraz baktık ki saat daha 9 ama sonra dedik biraz daha böyle bir gezelim mi, dışarıya bir bakalım mı diye.
Yani zaten çılgınca köpek var.
Sen öyle deyince sanki susacak salak herif.
Sustu lan.
Evet, resmen göt etti beni. <laughs> Allah sustu. Evet.
Büfemiz kanka.
Emrah'la Güre sahile doğru gittik. İnceden bir şöyle bacaklarımızı açtık. Bir nefes aldık. Deniz havası aldık. Sonra da bir çay içtikten sonra çadırımıza, yani aracımıza döndük.
Otağımıza geri geldik.
Evet. Webasto'yu yapandan, icat edenden Allah razı olsun. Acayip iyi durumdayız şu an. Gayet iyi durumda. Birazdan muhtemelen uyumaya çalışacağız. Yarın sabah görüşürüz artık. Günaydınlar.
Günaydın.
Yarışma sabahındayız. Artık hazırlanıp birazdan gideceğiz. Drop bag'lerimizi hazırlayacağız. Sonra da run run run.
Run run run.
Bütün hazırlıklarımızı aracın içerisinde yaptık. Drop bag'leri falan hazırladık. Şimdi drop bag'leri bırakmak için başlangıç noktasında bir yer var. Oraya vereceğiz. Sonra servislerle Yeşilyurt köyüne ikmal edilmek üzere bekleyeceğiz. 7'de servis kalkışımız var. 8'de de startımız var. Devam ediyoruz. Evet, şu an itibariyle Yeşilyurt Köy Meydanı'nda, yani 15K köy koşusunun başlangıç start alanındayız. Atmosfer hareketlenmiş. Red Bull abiciler yine coşturuyor.
Her zaman olduğu gibi.
Her zaman olduğu gibi. Güzel. Hep beraber 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve start veriliyor işte. Harika! Ayşe dedim ya, bitmeyecek bir start olacak. Bakar mısın? Sadece gidiyor muyuz? Hadi gidelim bakalım. Gidiyor muyuz Sacım? Gidemiyoruz.
Will I ever be free once again? To touch the sun for one more. Will I ever be free once again? To touch the sun for one more. Will I ever be free once again? To touch the sun for one more. Will I ever be free once again?
Dünkü yağmurun etkisiyle zemin çok kaygan. Biraz tutarken ve ilerlerken zorlanıyor ayakkabılarımız. Ama yokuşun sonuna geldik. Yaklaşık 1.70-1.80 oldu kilometre. 2'den sonra yokuş aşağı ineceğiz. Orada rahatlayacağımızı düşünüyoruz.
Evet. İDA köy koşusu 15 kilometrenin şu an 3'te 1'lik kısmını bitirdik. 5 kilometre geride kaldı. İlk 2 kilometrenin yokuş olduğunu herkes biliyordu. Ama benim açıkçası çok korktuğum kadar bir yokuş. Ya da koşmadığımız için diyelim. Koşmadığımız için.
Koşsak çok sıkıntı ya.
Evet, abartmayalım. Koşmadığımız için çok yorulmadık. Yarış öncesi bizlere tavsiye veren herkese teşekkürler. Şimdi geriye bir 10 kilometremiz kaldı. Yaklaşık 5 kilometre daha bir yokuş aşağı inişimiz var. Sonra sanırım son zeytinliklerin orada biraz daha sert bir araziymiş, öyle dediler. Bir 5 kilometrelik bir tırmanışımız daha var. Ya da daha az. Bakacağız. Şu an itibariyle iyi gidiyor. Hava açık. Biz bulut bekliyorduk. Gayet güzel. Birazdan yağmurlukları çıkarma zamanımız galiba gelebilir. Şu an bizim için koşu gayet güzel gidiyor.
Will I ever be free once again? Free once again.
Şu an itibariyle koşumuzun 10. kilometresini tamamladık. Yani 3'te 2'li bitti. Birazdan zeytinliklere doğru yol alacağız. Oradan yukarıya doğru, işte Adatepe köyüne doğru bir eğimle beraber artık irtifa almaya başlayacağız. Oranın biraz yorucu ve sert olduğunu söylendi. Bakalım göreceğiz.
To touch the sun for one, will I ever be free once again?
Evet, parkurumuzun iniş kısmı sona erdi. Şu an itibariyle zeytinliklerden yukarıya doğru, Adatepe köyüne doğru tahmini 3,5-4 kilometre civarı. Evet, benim GPS'im yanılmıyorsa bir tırmanışımız var veya yolumuz var. Göreceğiz. Tempomuz bize göre gayet güzel. Eğlenceli gidiyor. Havamız çok güzel. Herkesi İda Ultra'ya davet ediyoruz. 2022'de çok daha güzel şeyler olabileceğini kesinlikle garanti ediyorum. Sacım. Sacım. Geliyorum. Geliyor. Geliyor.
To touch the sun for one, will I ever be free once again?
To touch the sun for one
Gençler, hepinizden özür diliyoruz. Sizleri o sert ortalara soktuğumuz için muhtemelen ahınızı aldınız. Aldık. Şu an biraz zorlanıyoruz biz de.
Şaka yapıyoruz lan. Sizin bir günde yürüdüğünüzü.
Ya dur lan dur, izleyip gaza gelsinler. Dur başla.
Yok be boşver. 1,5 saatte koştuk biz.
Aynen. <laughs> Aha doğru. Onların bütün gün yürüdüğü yolu biz bakıyorum 1,5 saat aynen.
On my way once time.
Devam et, devam et. Tabii sen de bahaneyle dinlen çaktırma tamam mı?
Tabii tabii. Yok lan, bu güzel kareye sen de girmek istedim ondan. Yoksa basar giderim. <laughs> Uçurum.
Sana sigarayı bıraktırmamadı değil mi?
Hadi. <laughs> Sanırım düştüm biraz ama.
Touch the sun for one more.
<laughs> Medeniyet.
To touch the sun for one more. Will I ever be free once again? Free once again. To touch the sun for one more. Will I ever be free once again? To touch the sun for one more. Will I ever be free once again? To touch the sun for one more.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkürler. Eyvallah. Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Be free once again.
Adatepe köyündeyiz. 15.6 kilometrelik köy koşusu İDA Ultra'yı sonlandırdık. Yani Emrah Burul biraderim sadece kendisi yine bugün
Bir rekora daha imza attım kendimce.
bir personal best yaptı. Şöyle durayım da güneş. Evet, Emrah'ın en uzun koşusu oldu yine. Gayet iyiydi.
Yorucuydu, çok yokuşluydu.
Yorucuydu. Sadece o hani dedikleri son 5 kilometrelik kısım hakikaten can alıcıydı. Yolda kısmen bahsettik ama şöyle bir durumumuz vardı. 10 kilometreyi 1 saat 5 dakikada koşmuşuz. Geriye kalan 5 kilometreyi de yine 1 saat 5 dakikada koşmuşuz.
Ama aşağı yukarı.
Toplamda 2 saat 10 dakika gibi bir sürede tamamladık.
Aynen.
Hakikaten o bir de dün yağmur o kadar yoğun ve fazla yağmış ki bir de üzerinden de yaklaşık 1500 kişinin geçtiğini varsayarsak hakikaten ayakkabı böyle çamur sakıza dönmüş.
Balçık bizi mahvetti yani.
<laughs> Ayakkabıları bırakmadığımıza dua edin. Geçmiş olsun diyelim mi? <laughs> Evet.
Geçmiş olsun. Ayağımıza sağlık.
Ayağımıza sağlık. Sadece ellerine ayağına sağlık. Evet.
Ayağına sağlık, sağ ol.
Aynen. Şu an itibariyle geldik.
Otağımızda duruyor.
Aracımıza doğru gidiyoruz.
Sağ salim.
Aynen.
Evet.
Ufaktan bir karnımızı doyurduktan sonra hemen döneriz galiba.
Aynen.
Zaten çok vakit kaybetmenin bir anlamı yok zaten, aynen.
Yavaştan yola çıkarız. Trafik durumu, havaalanı yolu falan sıkıntı olur.
Aynen öyle bir durumumuz var. Bakalım hepsine.
Taksiler, maksiler.
Kesinlikle.
Will I ever be free once again? Free once again. To touch the sun for one more.
Evet, İDA Ultra maceramız 15K finişi görerek bizim için sona erdi. Şimdi Hattuşa'nın karşısında aracımızı park ettiğimiz yerde bir yemeğimizi yedik. Biraz dinlendikten sonra şu an saat 1.30 ve Balıkesir'e doğru yola çıkıyoruz.
Doğru.
Kısmet belki bir başka ultra maratonda görüşmek üzere efendim. Keller Production.
Hoşçakalın.